Yapma taklidimi.
Yapma taklidimi.
Yapma.
Yapma.
Sus.
Sus.
Yapma.
Yapma.
Yeter yeter, sen bitti oyun.
Tamam, bitti oyun.
Oyun bitti.
Oyun bitti.
Bak çekerim seni çekerim.
Bak çekerim seni çekerim.
Yeter dedim.
Yeter dedim.
Batuş.
Batuş.
Sinirlendim şu anda.
Sinirlendim şu anda.
Yapma.
Yapma.
Sinirlerim bozuldu.
Sinirlerim bozuldu.
Sana tamam yeter.
Evet, sana tamam yeter.
<laughs>
<laughs> Yeter.
Yeter. <laughs> Ben öyle mi yeter diyorum?
<laughs> Ben öyle mi yeter diyorum.
Yeter.
Yeter.
<laughs>
<laughs> Of.
Of. Tam sıktı şu anda.
Tam sıktı şu anda.
Eğlenmiyorum.
Eğlenmiyorum.
Gloss sürsem sürecek mi?
Gloss sürsem süreceksin mi?
Sürmeyeceğim.
Sürmeyeceğim.
Elinle yapacağım.
Elinde yapacağım.
Bir işime yaramaz.
Bir işime yaramaz.
Tamam hadi konu bitsin.
Tamam hadi konu bitsin kapansın artık.
kapansın artık. Tamam özür dilerim.
Tamam özür dilerim.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Sensiz yapamam.
Sensiz yapamam.
Ben bir eşeğim.
Ben bir eşeğim.
Ay ne söyletsem sana?
<laughs> Ay, ne söyletsem sana?
Mehir olarak araba iste benden alacağım.
Mehir olarak Araba iste benden alacağım.
Tamam.
Tamam.
Anlaştık.
Anlaştık.
<laughs> Başka?
Başka Ne istesem?
Ne istesem? Aklıma gelmiyor. Başka zaman olsa bir sürü şey söylerim.
Aklıma gelmiyor. Bir sürü şey söylerim.
Tamam yeter.
Tamam yeter.
Tamam vallahi yeter.
Tamam vallahi yeter.
Böyle de sıkıcı oluyor.
Böyle de sıkıcı oluyor.
Tamam yeter, ağlayacağım şu an.
Tamam, yeter, ağlayacağım şu an.
Sinir oldum yeter.
Sinir oldum yeter.
Allah Allah ya.
Allah Allah ya.
Bir şey konuşamıyoruz.
Bir şey konuşamıyorsun sen.
Vurma bana.
Vurma bana.
Bana vurma.
Bana vurma.
Sen havada tut yumruğunu.
Sen havada tut yumruğunu.
Bak yapıştırıyor bana.
Yapıştırıyor bana.
Tokatı koyacağım şimdi.
Tokatı koyacağım şimdi.